Tuz. Dünyanın en eski, mutfağımızın da en yaygın gıda maddelerinden. Bu kristal taneleri yüzyıllardır insanlar için büyük bir öneme sahip. Antik çağlardaki avcılar yiyecekleri daha uzun süre taze tutmak için et ve balığın üzerine tuz serperdi. Günümüzde ise medikal tuz olarak tıbbi sektörde bile kullanılıyor. Denizlerden gözyaşlarımıza kadar her yerde bulunan bu doğal kaynak çoğu gıdada da bir miktar yer alsa da biz bu bölümde sofralık rafine tuzun serüvenine yoğunlaşacağız. Basit bir kimyasal bileşik olan sodyum klorür, diğer adıyla yemek tuzu, lezzeti artırmak için sık sık yiyeceklere ekleniyor. Ancak tuz yiyeceklere sadece lezzet katmaz. Sıvı dengesi, kas ve sınır işlevi için vücudumuzun tuza ihtiyacı var. Fakat uyaralım, birçok şey gibi çok fazla tuz tüketmek sağlığımızı olumsuz etkiler. Peki hayat kalitemiz için bu kadar önemli olan bu gıda nasıl işlenip sofralarımıza kadar geliyor? Ee, ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Yiyeceğin serüveninde birazdan. Önce göl tuzunu öğreniyoruz. Ardından tuz hasadı yapıyoruz. Sonra da göl tuzunun fabrikadaki serüvenine tanıklık ediyoruz. Hepsi ve daha fazlası birazdan Yiyeceğin Serüveninde. Tuzun insanlık için oldukça önemli bir konumda olduğunu biliyoruz. Peki doğadaki kaynağını biliyor muyuz? Dilerseniz öncelikle tuzun doğada var olma hikayesine bir göz atalım. Sodyum klorür yani sofralık tuz kaynakları katı ve sıvı olarak ikiye ayrılıyor. Sıvı halde denizlerde, göllerde ve tuzlu su kaynaklarında, katı halde ise kaya tuzu şeklinde yer altında bulunuyor. Üretim yöntemleri ise bu kaynaklara bağlı olarak değişiyor. Bunlardan biri doğal tuzlu sulara uygulanan buharlaştırma yöntemi, diğeri ise kaya tuzlarına uygulanan klasik madencilik yöntemi. O halde tüm bu aşamaları daha yakından görelim. Roma döneminde ordu askerlerine bazen para yerine tuzla ödeme yapıldığını, bu yüzden de Latincesi salary olan maaş kelimesinin salt yani tuz kelimesinden geldiğini biliyor muydunuz?
Tuz Gölü. Muhteşem görünüyor, öyle değil mi? Birinci dereceden doğal sit alanı olarak tescillenen Tuz Gölü, dünyanın en tuzlu göllerinden biri olup tuz oranı yüzde otuz iki virgül dörttür. Türkiye'nin tuz ihtiyacının yüzde kırkı bu gölden sağlanıyor. Peki ama tuz nasıl oluşuyor?
Milyarlarca yıl önce oluşan tuz domlarının doğal yöntemler ile yeraltı sularının çözerek yüzeye çıkmasıyla tuzlu su oluşmaktadır.
Evet, göldeki tuz yağmur ve yeraltı sularının gölün derinliklerinde yer alan tuz domlarını, yani tuz kayalarını eritmesi ve yeryüzüne taşımasıyla oluşuyor. Peki bu tuz sofralarımıza nasıl geliyor? Tuz Gölü'nde tuz üretimi göl suyunun güneş altında buharlaştırılması sonucu tuzun kristalleştirilmesiyle yapılıyor. Tuz Gölü'nün içerisine yapılan bu havuzlara gölden pompalar yardımıyla su aktarılıyor ve belli bir yüksekliğe getiriliyor. Buharlaşma sonucu da bu havuzlarda on beş yirmi santimetre arası bir tuz tabakası oluşuyor.
Tuz tabakasının oluşmasıyla birlikte üretim süreci başlar. Bu üretim sürecinde asfalt kazma makinalarıyla kazılan tuz kamyonlara yüklenerek stok sahasına getirilir.
Asfalt kazma makineleri her bir kamyonu yaklaşık beş dakika gibi kısa bir sürede doldurup stok sahasına uğurluyor. Ham tuz stok sahasına getirildi. Fabrikanın tuz ihtiyacına kadar burada bekletilecekler. Stok sahasına yılda yaklaşık sekiz yüz bin ton ham tuz getiriliyor. Bu gerçekten inanılmaz. Tuz tepeleri muhteşem bir görüntü verse de hasadı yapılan ham tuz işlenmeli, yani sofralarımızda kullanacağımız aşamaya getirilmeli. Bu yüzden tekrar kamyonlara yükleme yapılıyor. Şimdi sıradaki adres tuz fabrikası. Mekanik rafine tuz fabrikasındayız. Burada bir günde yaklaşık iki yüz ton ham tuz işlem görüyor. Fabrikaya getirilen ham göl tuzu çok kısa bir süre içerisinde müşteriyle buluşturulmaya hazır hale geliyor. Peki nasıl? Kamyonlar fabrikaya geldiğinde ham tuzu doğrudan stok alanına boşaltıyor. Stok alanında bir süre depolanan tuz, fabrikanın planlamasındaki ihtiyaca göre işlemlere çekiliyor.
Burada da kepçeler devreye giriyor ve stoktaki tuz doğrudan beslenme bunkerine taşınıyor. İşte burası fabrika üretim hattının tuzla buluştuğu ilk yer. Bunkere aktarılan tuz eş zamanlı olarak bir bant aracılığıyla yıkanacağı üniteye götürülüyor. Tabii yıkama öncesi dişli bir silindirden geçiriliyor. Böylece hem içinde taş gibi istenmeyen yabancı cisimler varsa ayrılıyor, hem de büyük tuz parçaları kırılıp daha ufak halde yıkanmaya gidiyor. Evet, sonunda yıkamaya geldik. Tuz burada fiziksel ve kimyasal olarak temizleniyor. Fiziksel temizlik tamam da kimyasal temizlik nedir peki? Kimyasal temizlikle birlikte tuzla gelen bazı mineraller bir miktar uzaklaştırılıyor. Tabii burada kullanılan su da bildiğimiz temiz içme suyu olmalı. Yaklaşık on dakikada temizlenen tuz suyundan arındırılmak için sıkma denilen makineye alınıyor.
Yıkama ünitesinden yıkanarak çıkan tuzun nem oranı yaklaşık yüzde ondur. Bu nemin atılması gerekmektedir. Bunun için daha sonraki aşama sıkmadır.
Tuz sıkma makinesine yüzde on gibi bir nem miktarıyla giriyor. iki ila üç saniye boyunca sıkma makinenin içinde döndürülüp merkez kaç kuvveti etkisiyle nem miktarı yüzde ondan yüzde ikiye düşürülüyor. Neminden arındırılan tuz topaklanma olmaması için hemen kırılıp ufalanacağı değirmen denilen makineye gönderiliyor. Burada kırılarak istenilen boyuta getirilen tuz doğrudan kurutma makinesine gönderiliyor. İçerisinin sıcaklığı yaklaşık yüz seksen derece. Bu onları kurutmaya yetiyor. yüzde iki nem miktarıyla kurutma makinesine giren tuzun nemi binde ikiye düşürülüyor. Şimdi istenilen forma yaklaştılar. Fakat standart bir tane büyüklüğünde olmalılar. Bu yüzden tamamen kuruyan tuz elevatör sistemiyle on iki metre yükseklikteki eleğe gönderiliyor. Burada istenilen kalibredeki elekler tuzu mikron boyutuna göre ayırarak aynı boyutta olanları aşağıdaki silolara gönderiyor. Her bir siloda farklı sınıflardan tuz yer alıyor.
Ürünlerin sınıflandırılması sofralık tuz, salamura tuz, fıstık tuzu gibi kullanım alanlarına göre değişmektedir.
bin mikrondan küçük tuzlar sofralık tuz olarak kullanılıyor.
Sofralık tuza devletin istediği oranda iyot ilavesi yapılmak zorunda. Bunun nedeni de vücuttaki potasyum ihtiyacını gidermek. İyot ilavesi de yapılan tuzlar fabrikanın aldığı siparişe göre Big Bag denilen çuvallara dolduruluyor. Ardından da müşteriyle buluşturulmak üzere depoya gönderiliyor. Evet, göl tuzu böyle üretilip soframıza kadar geliyor. Artık onunla yemeklerimizi daha lezzetli hale getirebiliriz. Peki kaya tuzu nasıl elde ediliyor? Sırada o var. Yiyeceğin serüveninde birazdan. Kaya tuzu hangi yöntemlerle çıkartılıyor? Kütle halindeki tuzlar fabrikada hangi aşamalardan geçiriliyor? Peki bu muhteşem kaya tuzu lambaları nasıl yapılıyor? Hepsi ve daha fazlası birazdan Yiyeceğin Serüveninde. Sodyum klorür yani sofralık tuz doğada sıvı halde tuzlu su kaynaklarında, katı halde ise kaya tuzu şeklinde yer altında bulunuyor demiştik. Göl tuzunu öğrendik. Yer altının az veya çok derinlerinden katı halde elde edilen tuzsa kaya tuzu olarak sınıflandırılıyor. Bu tuz klasik madencilik yöntemiyle çıkarılıyor ve fabrikalarda işlenip bizlere ulaştırılıyor. Peki kaya tuzu nasıl oluşuyor?
Dünyanın üçüncü oluşum zamanında bundan iki yüz elli altı milyon yıl önce bu Türkiye'nin eski bir iç deniz olduğu zaman, Testis deniz dediğimiz bir zaman oluşumunda bu denizin çökelmesi sonucunda kaya tuzumuz oluşuyor.
Dünyanın en büyük kaya tuzu rezervlerinden biri olan Çankırı Tuz Madeni'ndeyiz. Yerin iki yüz elli metre altında olan bu maden yaklaşık on metre yüksekliğinde ve yirmi metre genişliğinde. Madendeki kaya tuzu üretme yöntemi delme, patlatma, yükleme ve nakliye olmak üzere dört aşamadan oluşuyor. Burada günde bin altı yüz ton tuz üretimi yapılıyor. Gerçekten inanılmaz. Kamyonlar bu madende aralıksız çalışıyor. Yani üretim hız kesmeden gün içinde devam ediyor. Hadi biz de hiç hız kesmeden üretime katılalım. Kaya tuzu madenine gelen kamyonlar öncelikle kantara girerek tartılıyor. Hem boş kamyonlar hem de çıkıştaki yüklü kamyonlar tartılıyor ki ne kadar kaya tuzu yükledikleri hesaplansın. Boş ağırlıkları belirlenen kamyonlar doğrudan yeraltı madeninin yolunu tutuyor. Madende ise dinamiti yerleştirmek için kayadaki stratejik bölgelere üç metre kadar delikler açılıyor.
Geçmiş zamanları düşününce iş makineleri bu zorlu görevde gerçekten de çok yardımcı oluyor.
Delikçilerin delmiş olduğu deliklere patlayıcı ekibi gelir, patlayıcı maddesini şarj eder. Daha sonra uzaktan korunaklı bir şekilde patlatma işlemini gerçekleştirerek cevheri yerinden sökeriz.
Belirlenen alanlardaki tüm kayalar delindiğinde içlerine patlayıcı madde yerleştirme aşaması başlıyor. Dinamitler bir boru yardımıyla delik ucundan ileriye doğru ittiriliyor. Tüm dinamitler yerleştirildikten sonra uçları birbirine bağlanıyor ki hepsi tek bir ateşleyiciyle patlatılabilsin. Şimdi de son olarak basınçlı hava yardımıyla dinamit en derin noktaya doğru ittiriliyor. Evet, dinamitler tüm deliklere başarılı bir şekilde yerleştirildi. Oldukça tehlikeli olan bu işte tüm güvenlik önlemleri alınmış durumda. Ee, o halde şimdi dinamit patlatma aşamasına geçilebilir. beş, dört, üç, iki, bir ve güm! Evet, patlatmanın ertesi günü tekrar madendeyiz. İşlem başarılı gibi görünüyor. Kepçeler kamyonlara kütle kütle kaya tuzları yüklemesi yapıyor. Doldurulan kamyonlar madenden çıkarak doğrudan fabrikanın yolunu tutuyor. Tabii öncesinde kantarda tartılmalılar. Ağırlıkları belirlenen kamyonlar için bir sonraki durak fabrika oluyor. Ham kaya tuzu işleme fabrikasındayız. Burası kaya tuzu üretimi açısından Türkiye'nin önde gelen işletmelerinden. Fabrikaya getirilen ham kaya tuzları çok kısa bir süre içerisinde işlenip tüketime uygun hale getiriliyor. Tüm bu süreçte an be an otomasyon odasından takip ediliyor. Peki nasıl?
Mağaraya gelen ham tuz kırıcı yardımı ile fabrikada kullanılabilecek şekilde ince ufak parçalar haline ayrılır.
Fabrikaya getirilen ham kaya tuzları ilk olarak besleme ünitesinden üretim sürecine dahil ediliyor. Kaya tuzunun rengi şu anda gri siyah arası. İşlemlerin sonunda ise temizlenip tamamen beyaz renge kavuşacak.
Ham kaya tuzunun fabrikada gördüğü ilk işlem kırılma oluyor. İki adet değirmen tarafından kırılarak boyutları sıfır virgül beş ila bir milimetre aralığına getiriliyor. Çünkü işlemler için ufak parçalara ihtiyaç var. Böylece erime daha kolay gerçekleşecek. Değirmenden çıkan ham kaya tuzunun bir kısmı üretim süreci için kullanılırken diğer kısmı da karla kaplanan yolları açmak üzere ayrılıyor. Yoluna devam edenler bir süre bu silolarda bekletilip fabrika ihtiyacına göre üretim sürecine dahil ediliyor. Ve kırılan tuz miksere doğru yola çıkıyor. Mikserin amacı katı haldeki tuzu kırk derecelik suyla karıştırarak daha kolay çözünebilmesini sağlayıp bir sonraki aşama olan satüratöre göndermek. Yani sonraki durak satüratör. Homojen haldeki kaya tuzu burada da yüz on derece sıcak suyla karıştırılıyor. Böylece tuzda tam erime gerçekleşmiş oluyor. Geriye kalan taş, toprak gibi katı malzemeler alt taraftan tahliye ediliyor. Katı malzemesi ayrılan erimiş tuz, yani tuzlu suysa yoluna devam edip dekantöre geliyor. Dekantörde de ürünün içinde kalan kil ve çamur merkez kaç yöntemiyle çökertilip saf, berrak tuzlu su elde ediliyor. Dekantörlerde yüz on iki derece sıcaklığa ulaşan tuzlu su evaporatörlere geliyor. Burada yüz on iki dereceden seksen yedi dereceye şok bir soğutma yapılıyor ve böylece kristalleşme elde ediliyor. Kristalleşen tuz alt kısma iniyor ve oradan da santrifüje gönderiliyor.
Santrifüje gelen tuz sulu vaziyette merkez kaç kuvvetiyle aynı çamaşır makinelerindeki gibi dönerek su ayrıştırılıp yüzde iki, yüzde üç neme kadar düşürülüp banta gönderilir.
Santrifüjde nemi oldukça azalan tuz daha sonra da bantlar yardımıyla kurutucuya gönderiliyor. Tabii bu aşamada vücuttaki potasyum ihtiyacını gidermek için devletin belirlediği oranlarda eklenmesi zorunlu olan iyot dozajlaması yapılıyor. Santrifüjden düşük bir nemle gelen tuz dozajlamaları da yapıldıktan sonra doğrudan kurutucuya gönderiliyor.
Kurutucuda bir süre bekletilip neminden arındırılan kaya tuzu tam kurumuş vaziyette paketlenmeyi bekleyecekleri silolara gönderiliyor. Onlar artık paketlenmeye hazırlar. Paketleme ünitesindeyiz. Üretilen kaya tuzları bu ünitede müşterinin istediği standartlarda paketlere giriyor. Mesela burada elli kilogramlık siparişler hazırlanıyor. Özel bir robot elli kilogramlık bu çuvalları tek hamlede paletlere yerleştiriyor. Böylece çok kısa bir sürede çok daha fazla ürün sevkiyata hazırlanıyor. Tabii burada daha ufak gramajdaki paketler de hazırlanıyor. Paketleme robotu programlanan gramajdaki sofralık tuzu, ki bu yedi yüz elli gram oluyor, paketin içerisine bırakıyor. Daha sonra aynı anda paketin ağzını hem yapıştırıyor hem de kesiyor. Kesilenler banda düşüp yollarına devam ediyor. Kolilere girmeden önce gramaj kontrolü yapılıyor. Gramajında problem olmayanlar doğrudan kolilerin içine düşüyor. E tabi koliye dağınık düştükleri için titreşimli bir sistem paketlerin düzeltilmesini sağlıyor. Ardından koliler bantlanıyor ve hazır olanlar depoya doğru uğurlanıyor. Evet, fabrikadaki tüm ürünler hazır. Fakat tüketiciyle buluşmadan önce önlerinde tek bir engel kaldı. Laboratuvar onayı. Laboratuvarda üretimin her aşamasından alınan tuz numuneleri test ediliyor ve sonuca göre üretime devam ediliyor. Bu final ürün için de geçerli tabii. Laboratuvarda yapılan analizler olumlu sonuçlanırsa sevkiyata onay veriliyor ve ürün tüketiciye ulaştırılmak için tırlara yükleniyor. İşte bu süreçte sofralık kaya tuzlarının fabrikadaki son durağı oluyor. Gıdaların tuzla korunabilmesinin insanları sürekli av peşinde koşmaktan kurtardığını, bu yüzden de göçebe düzenden yerleşik düzene geçilmesinde tuzun da katkısı olduğunu biliyor muydunuz?
Evet, tuz yemeklerimize lezzet katar. Fakat sadece yemeklerde mi kullanılıyor? Hayır tabii ki. Doğrudan tüketime uygun olmayan tuzlar çeşitli alanlarda kullanılabiliyor. Mesela bulaşık makinesi kireçlenmesini önlemek için tablet tuz üretiliyor. Silolardan gelen nemli ham tuz kalıplı baskı makinesine girerek son şekli olan tablet formunu alıyor. Baskıdan çıkanlar bir bant aracılığıyla çuvallara taşınıyor. Son olarak da çuvalların ağzı dikiliyor. Ve onlar artık bulaşık makinesindeki yerlerini almaya hazır. Tüketim için uygun olmayan kaya tuzundansa böyle muhteşem tuz lambaları yapılabiliyor. E hadi anlatalım. Öncelikle sulu testereyle kaya tuzu kalıbı kesiliyor. Ustamız kaya tuzuna oluşturacağı figürün kalıbını çiziyor. Ardından çizilen bölgeler hassas bir şekilde yontuluyor. Bu esnada detaylar çok önemli. Bu da ustamızın el becerisini ortaya koyuyor. Kuğu figürü tamamlanınca alt kısmına delik açılıyor. Sabitleyici ayakta takıldıktan sonra delik içerisine ampul yerleştiriliyor. Ve bu muhteşem kaya tuzu lambası hazır hale geliyor. İşte bu da tuzun serüveniydi.